Evet sevgili bahis severler.
Türkiye'nin en iyi iddaabilir kanalı. Şükrü Öğütlü ile İddaabilir TV.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz. 6 Nisan Cumartesi gününün ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Akşam seansından maçlarımız var bu bölümde de. Her zaman dediğimiz gibi şurada çıkan videoları izlerseniz, tanıtım videosu ve katlama ve taktik videolarımızı izlerseniz sizlerin faydasına olacaktır. Ve Özel Yüksel'le Olan Biten Gelişen adlı programımız pazartesi günü yayınlanmıştı. Yine değişik formatlarla sizlerle birlikte olmaya çalışıyoruz. O videoyu da izlerseniz hoşunuza gider inşallah diye düşünüyorum. Yorum ve like'larınızla bizleri desteklerseniz videonun başından sevinirim. Hemen maçlarımıza geçelim. Verdiğimiz bütün maçları aynı kupona koymayın lütfen. Dediğim gibi o videoları izlerseniz daha kolay kazanma yolunu öğrenmiş olacaksınız. Dedikten sonra maçlarımıza geçelim. Bir de cumartesi birinci bölümü izlemeyen varsa ilk birkaç dakikasını izleyin. Önemli açıklamalar, bilgilendirmeler yaptım. Yine mutlaka duymanız gereken şeyler var arkadaşlar. Şimdi burada lafı uzatmayayım. Direkt maçlara geçeyim. O yüzden rica ediyorum cumartesinin ilk bölümünü izleyin, başından birkaç dakikasını. 116 kodlu mücadele, ilk mücadelemiz Galatasaray kendi evinde Yeni Malatyaspor'u konuk edecek. Biliyorsunuz hafta arasında kupada mücadele ettiler ve 0-0 berabere bitmişti mücadele. Galatasaray'ın da son 15 dakikasını, hatta 20 dakikasını 10 kişi tamamladığını söyleyelim mücadeleyi. Kupa maçı olduğu için çok fazla da rağbet görmemişti seyirciden ama bu sefer seyirci tribünü dolduracaktır diye düşünüyorum. Sonuçta şampiyonluğa giden hala şansı olan bir Galatasaray var. Malatyaspor'da Mustafa Akbaş sakatlığı var defansta, çok önemli değil. Galatasaray'da Luyindama ve Ndiaye kart cezası olduğu için oynamayacak ama Ndiaye'nin yerini bir şekilde orta sahada tamamlayacaktır Fatih Terim diye düşünüyorum. Nagatomo şüpheli görünüyor ama oynayamasa da Linens onun yerini doldurabilir diye düşünüyorum. Jack yine oynayabilecektir muhtemelen, sakat dönmüştü ama Mitroğlu da şüpheli görünmekte. Bu mücadelenin ben kupa mücadelesine benzeyeceğini sanmıyorum. Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. 1.20 gibi oran var. Sağlamcılar oynayabilirler oran yeterli diyorsanız ama benim önerim oran yükseltmek adına 2-3 gol olacak arkadaşlar. Galatasaray'ın 2-0 belki gol yese de 2-1 gibi bir skorla kazanacağını düşündüğüm için yüksek orandan 1.85 gibi bir orandan 2-3 gol bu sefer tercih edebiliriz diye düşünüyorum. Kupa maçında bu öngörümüz gelmemişti ama bir de şöyle bir tavsiyem olacak. Galatasaray yine baskılı başlayacaktır oyuna. Seyircisinin de desteğiyle sanki ilk yarıdan da bir gol atıp öne geçebilir gibi düşünüyorum. Ben yine bir kuponunuza değerlendirmek isterseniz 1.55 gibi güzel bir oranı var. Tabii benim dediğim gibi yüksek orandan tercihim 2-3 gol olacaktır. Bir diğer maçımız 140 koduyla Juventus kendi evinde Milan'ı konuk edecek. İtalya'da saat 19'da başlayacak bu mücadelede. Juventus o fazla fazla eksikleri olduğu son mücadelesinde kendini de çok fazla yormadan 2-0 Cagliari'yi yenmişti. Milan'da düşüş devam ediyor 3 haftadır. Kendi evinde Inter'e 3-2 yenildi. Sampdoria deplasmanından 1-0 yenik ayrıldı ve kendi evinde Udinese'yi yenemedi. 1-1 berabere kaldı.
Hedeflerinden gittikçe uzaklaşıyorlar. Bonaventura'nın sakatlığı devam ediyor. Onu söyleyelim. Juventus şampiyonluğu artık garantilemek istiyor. Milan'da dediğim gibi Şampiyonlar Ligi potasında kalmak istiyor ama bu deplasmanda gerçekten işleri oldukça zor. Onu söyleyelim. Juventus bu mücadeleden sonra Ajax deplasmanına çıkacak ama çok bir rotasyon beklemiyorum sonuçta. Derbi niteliğinde bir mücadele ve kendi evinde mutlaka galip gelecektir diye düşünüyorum. Şöyle bir baktığımız zaman Paqueta'nın sakat olduğunu öğrendik. Milan'da son mücadelede sakatlanıp çıkmış. Oynayıp oynamayacağı belli değil gerçi. Formda bir Kean var. Juventus'ta ayrıca Mandzukic sözleşme uzattığını söyleyelim. Bu moralle oynayacaktır. Juventus'a güzel oran vermişler evinde. 1.55 gibi bir oranı var. Bence değerlendirebiliriz ama güvenmeyenler veya gollere gitmek isteyenler varsa Juventus'un 2-0 gibi bir galibiyet alacağını düşündüğüm için 2-3 gol 1.75 gibi bir orandan yine alternatif kuponlarımızda değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımıza geçelim. 118 koduyla. Almanya 1. Ligi'nden, Bundesliga'dan işte şampiyonluk düğümünü çözecek bir mücadele olarak görüyorum ben. Bayern Münih kendi evinde Borussia Dortmund'u ağırlayacak. Toto videomuzda da değinmiştik bu mücadeleye. Bu karşılaşmayı kazandıktan sonra iki tarafında maçlarının kolay olduğunu söyleyelim. Nispeten daha kolay. Fikstürdeki evet maçları daha kolay. O gelmedi aklıma. Dortmund'un şu an 2 puanlık bir farkı var ama Bayern Münih kazandığı takdirde önüne geçecek. Robben'in sakatlığı var Bayern Münih'te. Dortmund'da da Hakimi sakat defansta ve Diallo sakat. Onun dışında Christian Pulisic'in oynamayacağını söyleyelim. Sakat ama bu iki takımın karşılaştığı bütün %80 mücadelelerde hep gollü olduğunu görüyoruz ve bu dediğim gibi varını yoğunu koyacak iki takımda ve ben gollü, tempolu, zevkli bir mücadele bekliyorum. İlk yarıdan goller gelecektir diye düşünüyorum. Belki Dortmund biraz defansif başlayabilir ama Bayern Münih ilk dakikalardan itibaren saldıracaktır. Mücadele 2.5 üste taşınacaktır diye düşünüyorum. 1.30 oranıyla bunu değerlendirebiliriz ve Bayern Münih'in de galip geleceğini düşünüyorum. Güvenenler varsa onu da değerlendirebilirler ama benim öne çıkaracağım tercih üst tercih burada. Ayrıca sistem kuponları için yine yüksek orandan 4-6 gol denemesi yapabiliriz. Bayern Münih 3-1-3-2 gibi kazanabilir diye düşündüğüm için siz de benimle aynı fikirdeyseniz buna göre değerlendirebilirsiniz. Buradan sonrası zaten kuponlara doğru tercihi denk getirmekle ve çok maç koymamaktan geçiyor biliyorsunuz. Yine siteden kupon tavsiyelerimizi takip edebilirsiniz. Dediğim gibi bütün maçları koymayın. Bir de istiyorsanız beğendiğiniz benim kuponumdan iki maç, bir maç Arda'dan ya da iki maç Arda'dan bir maç benden alabilirsiniz. Ya da kupon tavsiyesi şeklinde alabilirsiniz. İnşallah başarımız daim olur. Geçen hafta da zaten biliyorsunuz cumartesi kötü geçmişti ama pazar telafi etmiştik. Bu hafta da yine cumartesi iyi geçebilir, pazar günü kötü geçebilir ya da genelde öyle oluyor. Bizim <laughs> cumartesi kötüyse pazar iyi oluyor. Bazen cumartesi çok iyi oluyor, pazar kötü oluyor.
Hayırlısı bakalım. Bir sonraki maçımıza geçelim. 409 koduyla Hollanda'da Willem Ajax mücadelesi var. Willem de son haftalarda oldukça formda bir takım. Bol bol gol atıyor. Defansif zaafları da var. Bol bol gollü mücadelelere imza atıyor. Ajax da zaten şampiyonluk için kazanmak zorunda her mücadelesini ve bu şekli oynuyor. Ki nasıl güzel oynadığını bilenleriniz vardır. Bilmiyorsanız da özetlerini izlerseniz göreceksiniz. Emmen deplasmanında da yine 5-2 ile ayrılmışlardı. Bu mücadelede de bol gol vaat ediyor bize. Willem'in de katkılarının olacağını düşünüyorum ben. Tabi Ajax'ın oranı 1.15, üst oranı 1.15 yeterli olmayacaktır ama belki ilk yarı 2 ile oran yükseltebiliriz. Ben yine en azından sağlam kuponumuz olmasa da alternatif kuponumuza 1.90 orandan 4-6 gol denemesi yapabiliriz diye düşünüyorum. Ben bir kuponuma koyacağım. Gollü bir maç beklentim var. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız bunu da değerlendirebilirsiniz. Cumartesi günü tavsiye edebileceğim son mücadele ise 142 koduyla İtalya Ligi'nde Sampdoria kendi evinde Roma'yı ağırlayacak. Roma'da da yeni hocası geldikten sonra bir toparlanır gibi oldular ama ondan sonra bir türlü istikrarı sağlayamadılar. Spal'a 2-1 yenildiler. Napoli'ye farklı yenildiler ki travmatik bir yenilgi oldu bu. Yine kendi evinde etkili oynayabilen bir takım Fiorentina gibi bir takıma diş geçiremedi ki Fiorentina iyi bir takımdır. 2-2 berabere kaldılar. Mecburen hücum oynuyorlar ve gollü maçlara imza atıyorlar. Sampdoria'da Sassuolo'yu 5-3 yendikten sonra Milan'ı 1-0 yenmişti kendi evinde ama Torino deplasmanında tutunamadı. 2-0 yenik duruma düştü. Daha sonra ikinci yarıdaki güzel oyunuyla bir gol buldu. 2-1 yenik ayrıldı. İki takım da önemli sakat cezalı görünmemekte ve Roma'nın mutlaka kazanması gereken bir maç olduğunu düşündüğüm için hücum oynayacaktır mutlaka. Tabi Sampdoria'da boş takım değil. Kendi evinde yine seyircisinin de desteğiyle gollere katkıda bulunacaktır diye düşünüyorum. Bu mücadeleyle ilgili benim sağlam tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Sampdoria'da gol atacaktır ama 1.30 oran yeterli görmezseniz 1.50 orandan ben üste de gidebileceğini düşünüyorum açıkçası. Kuponumda hani 1.30'u yeterli görenler alabilirler ama alternatif kuponda da üst deneyelim diye düşünüyorum. 1.50 gibi bir oranıyla taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Her iki takıma da dönebilir mücadele. Dediğim gibi gollü zevkli bir mücadele bekliyorum ben bu mücadeleden. Bir sonraki maçımıza geçelim. 143 koduyla Barcelona kendi evinde Atletico Madrid'i ağırlayacak. Yine şampiyonluk şansı için Atletico Madrid açısından özellikle çok önemli bir mücadele. Arada 8 puan fark var. Mutlaka yenmesi lazım Atletico Madrid'in ki uzun zamandır bu sahada kazanamadığını biliyoruz. Son performanslarına baktığımızda gayet güzel gidiyorlar ama Barcelona da gayet iyi. Hele son bir Villarreal mücadelesi var ki son 10 dakikada 4-2'den 4-4'e getirdiler. Yine Messi'nin friki ile ve Luis Suarez'in golüyle son dakikada. Atletico Madrid'de dediğim gibi burada Barcelona'nın üstüne çok fazla gitmeyecektir. Bekleyerek yine kontra ataklarla vurmaya çalışacaktır. İlk yarıda oyunu tutmaya çalışacaktır ama Barcelona devamlı yine hücumda varyasyonlar yapıp kazanmaya çalışacaktır. İşi bitirmeye çalışacaktır. Vidal sarı kart cezalısı. Barcelona'da Rafinha yine önemli bir isim. Sakat zaten. Osman Dembele sakat ama o kadar önemli değil. Messi, Suarez gibi oyuncuların olduğu takımda.
Atletico Madrid'de Lemar'ın sakatlığı devam ediyor. Orta sahadan Morata da sakat görünüyor. Oynamayacak. Bu mücadelede ben yine sürpriz yaşanacağını sanmıyorum. Barcelona'yı da hazır kendi evinde bu kadar yüksek orandan bulmuşken bir kuponumuzda deneyebiliriz diye düşünüyorum ben. 1.65 gibi bir oran vermişler. Keza Barcelona'nın 2-0 ya da gol yese bile 2-1 gibi kazanacağını düşündüğüm için bir tercihini, hatta güvenmeyenler de 2-3 gol tercihini kullanabilirler. Ben yine büyük ihtimalle her zaman dediğim gibi taraf bahsine güvenmektense gollere gidelim diyen bir insanım ben, biliyorsunuz. O yüzden 2-3 gol tercihimi ön plana çıkaracağım. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız bir kuponunuzda 2-3 gol, bir kuponunuzda bir tercihini değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Yorum ve like'larınızla bizleri destekleriniz için teşekkür ediyorum ve kanalımıza abone olmak için şurada çıkacak olan fotoğrafıma tıklayıp abone ol butonuna bastığınızda zil işaretine de dokunursanız her video yüklendiğinde bildirim almış olursunuz. Cumartesi günü yapacağınız kuponlarda hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda, pazar videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güzel müzikle bitirelim yönetmen.